Öğretmen kadrosu bir kere konusunda kesinlikle uzman bir kadro. Eğitimdeki uzmanlıklarının haricinde çocuklarımı tanıyorlar, bunu hissettiriyorlar. Çünkü toplantılarda ya da görüşmelerde bunu çok net görebiliyorum. Çocuklarımın özelliklerini benim kadar biliyorlar neredeyse. Bir sorun varsa bu sorunun neyden kaynaklandığını tespit edebiliyorlar bu şekilde. Bu yüzden ben bu durumdan çok memnunum. Yani sadece eğitimdeki destek yeterli olmayabiliyor belli bir noktadan sonra ama kişiliklerini de tanımaları gerçekten çok önemli bir detay benim için. Check-up'lar, self kontroller ve deneme sınavları sonucunda çocukların eksikleri belirlenip bu eksikler doğrultusunda onları tamamlayıcı etütler olması gerçekten iyi benim için. Çünkü çocuğa ihtiyacı olmayan bilgi vermek yerine sadece ihtiyacı olan noktalara odaklanılıyor ve eksikleri bu şekilde tam olarak doldurulmuş oluyor. İyi ki Simya.
Kayseri Simya Koleji hakkında duygularım çok iyi. Öncelikle yani kızımızı yazdırdığımız için çok memnunuz. Simya Koleji'ndeki yani başarılar gördükçe daha da çok memnun oluyoruz. Kızım da çok memnun. Öğretmenlerinden çok memnun. İlgi alakadan çok memnun. Yani davranışlarından, yemeklerinden, yani her şeylerinden memnunuz. Yani Simya Koleji'nde herkese tavsiye ediyoruz. Yani başarılarının devamını diliyorum.